Abi kimse dinlemiyor takımda ya. Kimse kimseyi dinlemiyor ki. Bir şey kuralım diyorum. Ben de dahil orada kaptırınca yürüyoruz abi. Kimse koşmuyor, gel. Gelmiyor. Gol yiyoruz, gülüyor millet ama.
Arkadaşlar yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün YouTuber'larla beraber halı saha maçı yapacağız. Cengiz'le beraber halı sahaya doğru gidiyoruz. Onlar da yola koymuştur büyük ihtimalle, şu anda belki de gelmişlerdir. Bizi bekliyor olabilirler. Biz yavaştan sahaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu tarz daha fazla halı saha maçı isterseniz de like atmayı unutmayın. Bu arada böyle farklı şeyler yapıyoruz. Şimdi sağ tarafa geçelim.
Burak Bulut.
Bugün ne zaman abi? Furki Burki ikilisi, şov zamanı.
Bugün Monster Truck ama bak bak burada kim var oğlum? Benim adamım burada ya.
Arkadaşlar sahaya geldik. Isınıyoruz.
Evet.
Aynen.
Cengiz Futbol bizlerle.
Buhar olduk biraz. Cengiz football man.
Arkadaşlar bekliyoruz,
Kanka orayı çek.
ısınmaları yapıyoruz. Bugün de Furkan abi de yanımızda.
Fena bir maç olacak.
Selamünaleyküm.
Üçümüz, Umut abi de var, dördümüz aslında.
Mahşer'in dört tatlısı olarak bugün .com sponsoru yine yaptım ya.
<laughs> Bravo bravo bu adam.
YouTube'a izin verdiği için teşekkür ediyoruz.
Volkan çıktı.
Emo da geldi. Emo ile bugün rakibiz. Emo başarılar.
Acı takım hiç iç açıcı değil. Hiçbirini tanımıyorum. Ama size geçin.
Oğlum hayırdır kanka, hayırdır kanka, ne diyor bu ya, hayırdır ya? Ne anlatıyor kanka ya?
Ya takıma güvenmiyormuş da bizi yeneceklermiş.
Kim yeniyor kanka bizi? Daha yenebilen çıkmadı ha.
Yenebilen çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Yenersek
Yen kanka.
Borcum var ya.
300 lira verdim, 50 lira bu hala verecek ama.
<laughs>
Ne oğlum, arabayla geldim uzaktan bak.
Arkadaşlar bugün rakibiz. Ben bu adamla zaman rakip olsam hep yeniyorum bu adamı. Bakalım bugün de o gelenek devam edecek mi?
Hiç yenmedim ben seni.
Yok. Bakalım arkadaşlar, birazdan maçımıza geçeceğiz. Size iyi seyirler. Haydi bakalım. Arkadaşlar 1-0 öndeyiz diyecektim. Yedek golü sayılıyor.
Hocam vardı bakın golde offside var mı?
Offside. Elektrikler devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada. Okey.
Okay.
Arkadaşlar bu arada artık şu videolara hype atmayı unutmayın.
Oğlum ben normalde atıyorum.
3 tane hype hakkınız var.
Ne olayım bu?
Hype'ı tıklayın, like atın. Bu kadar.
Lütfen sizden rica ediyorum.
Bravo, çıkarım. Çıkarım teker. Arkan geldi.
Arkandayım.
Sol sol görsene Emirhan abi.
Oğlum sakin ol lan.
Cengo çıkar onu, çıkar. Çıkar.
Bir daha bir daha.
Vur. Cengo çıkar. Ben böyle. Bravo Mustafa. İçeri içeri direkt. Vur vur vur. Vur. Bravo Cengo. Tek tek tek. Gel gel gel. Bravo Cengo. Sakin. Çıktım. Sakin, sakin. İçeri. Arkanda da varım. Öne, önde bas. Kapat, kapat.
Bir daha, bir daha.
Vur lan biraz. Vur Emirhan vur. Gel, vur.
Emirhan abi. Bir tık geri oynasana mı?
Emirhan sakin.
Abi.
Kim arıyor?
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Arkandayım Emirhan abi, geldiler geldiler.
Oğlum. Vur Umut vur. Emirhan vur.
Ay anasını satayım ya.
Bravo. Tek.
Tek. Tek.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep it out, go another round. I'm legend bound, can't stop me now.
Okyanusu geçti, derede boğuldu.
Şey gibiydin. Oğuzhan Son.
Merilek.
Aa, yanlış oldu.
Kanka şu Bilal'e söyle de geride oynasın.
Nasıl çok ama ikizler?
İleride kanka. Bak Mami geride oynuyor orada, bu ileride oynuyor kanka, böyle olmaz.
Evet biz çok defansımız çok eksik bu arada.
Ben geri geçmek istemiyorum şu an. Evet onu diyorum abi.
Kaç kaç abi? 5 mi?
5-2 mi ne?
5-2 falan arkadaşlar, öndeyiz. Ama rahat bir maç oluyor mu bilmiyorum yani, adamlar da.
Yok kanka öyle rahat değil. Adamlar 3-4 tane görürsün rahat.
Evet. Oğlum iyisin lan.
Ya oğlum düşün, bir takımda ben iyiyim. Düşün amına takımın seviyesini ya.
Aşağılıyorsun oğlum. Sen kötü müsün?
Bana göre kötüyüm.
Şu an iyisin var, sen maç iyisin.
Yok oğlum o takımda hiçbir şey yok.
Sol.
Arkadaşlar şu an her şeyi bırakın. Şu ters ayağımla, normalde sağ ayağım biliyorsunuz. Sol ayakla yaptığım asiste bakar mısınız ya? Yani abi çok çok iyi. Çok iyi. Gördün mü sol ayağı?
Onuachu. Albere Onuachu.
Yürü. Yürü lan yürü. Bravo be, çok iyi.
Arkadaşlar yanlış anlaşılma olursa örümcek ağ temizlik şeyine halı sahada indirim almıştık. Sizin de halı sahanızda indirim istiyorsanız örümcek ağları temizlemek için Furkan Güngör ve Metospor ekibi olarak hemen yardımcı oluyoruz.
Gördü ya.
Bak korktum ya. Bak korktum.
İleride yorulunca geri geliyor, ben de dahil.
Burkim her şey senin için.
Salmayın lan maçı, oynuyoruz işte ya. Abi kimse dinlemiyor takımda ya. Kimse kimseyi dinlemiyor ki. Abi bir şey kuralım diyorum. Ben de dahil orada kaptırınca yürüyoruz abi. Sanki kafa kafayı da t***yeceğiz maçta ya. Gol yiyoruz, gülüyor millet ama.
Bakayeme, the brain.
Vedo ayağını.
Arkadaşlar öldük gitti, yorulduk. Maçlarda farka gitti biraz. Video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atmayı, hype atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.